Arkadaşlar başlattım. Yeni bildiğiniz gibi bilmeyi de olabilirsiniz ama paralı bir tane şurada ev gördüm ve paralı ev serimizi başlatalım dedim. Server'da değiştirebilirim. Yani paralı ev yok bu serverda. Bir tane paralı ev bu. İnşallah banlamaz, kapısı da açıkmış. Yavaş yavaş gidelim, gidelim. Ya bir merdivenden çıkamıyorsun ya. Neyse. Gir. Lan gir. Gir. Evet. Sonunda Allah'ım. Alt katta mı? Yok. Üst kattadır kesin. Ona göre de üst kata çıkıyorum. Benim var benim. Neyse. Aa, bakalım hadi hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Şöyle. Bakalım kasa nerede? Kasa kesin bak. Bak gireceğim. Gireceğim, içinde olmayacak. Baba yok. Çünkü ben böyle... Abi bu evin kasası yok mu galiba ya? Ah, tuvalette ne gezer lan kasa? Tuvaletle kasa mı olur? Şöyle. Evet şöyle. Dön şuraya. Şuraya gir abi ya. Şurada da kasa yok. Şöyle dönelim. Evet. Şurada bir kasa var mı? Kesinlikle yok. Kesin alt kattadır bak ya. Şimdi beni 2 saat uğraştırıyorlar. Alt kata inelim, alt kata. Alt kata inelim, alt kata. Alt kata inelim, alt kata. Alt kattayız arkadaşlar. Buna alt kata inmeyeceğim. İneceğim. <laughs> İneceğim, mecburum ineceğim. Bu evde neden havuz var? Birinci sorumuz. İkinci sorumuz da bu evde kasa yok. Kasası nerede bu evin? Kasası. Kasasını istiyorum. Evin kasasını istiyoruz. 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 Neyse arkadaşlar. Başka bir server değiştirelim ve orada paralı bulayım. Arkadaşlar değiştiriyorum. Arkadaşlar sadece de binada paralı evde ev almışlar ya. Binadan almışlar paralı evi ya. Bu paralı evi binada almışlar. O zaman biz hemencik şuradan poşetimizi alalım. Poşetle nasıl bir eve girilir ya? Gidip deneyeceğim. Kapıdan çıkabiliyor muyum? Şurada da bombemiz var. Onu da aldık. Evet. Şimdi. Ben bu evin kasasını biliyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ona göre beni iki defa attı. Size kasasının yerini göstereceğim. Bu evin herkes biliyor kasası yok ama var. Asıl hayatta var. Ama kasası burada bu evin. Bu evin kasası şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Cam var ya, cam. Camın ana ne oldu lan? Ha, buradaymış. Diyorum sizin değil mi? Bir şey mi oldu? Ha, şurada. Kasası şurada evin. Bizim 1 milyara kasası. O para bende, şöhret bende, sizde ne var? Haydi söyle. Başka paralı ev var mı? Ay evet, paralı ev burada bir tane de var. Bir tane de burada paralı ev var. Bunu da soyalım artık, videonu bitirelim yani. Çok da paralı ev yok burada. İki paralı ev soyduk. Şaka şaka. Üç tane paralı ev soyduk. Açılsın susan açılsın. Paralı ev. Oha, çok korkutucu. Sipsiyah. Ama sevdiğim renk siyah yani. Şu ana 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 Allah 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 Allah'ım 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 Allah'ım. Evet, bindim. Beni banlayamaz. Çünkü gördüğünüz gibi özel şeyimize bindik. Abi gel banla. Banla bir. Banla bir. Bir banla. Beni bir banla. Bir banla lan beni. E durdum al. Banla. Banla. Banlayamıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya basıyorum. Olmuyor. Evi yanıyor adamın. Adamın evi yanıyor. Neden böyle oluyor? Adamın evi yanıyor. Benim... Arkadaşlar, evini söndürüyorum. Bak yine iyisin ha oğlum. Ben de sana yardım edeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede lan? Arkadaşlar bugün seslerle baş. Mikrofonumda. Neyse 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 ne. Bak bu öyle biliyor ki ben bundan bir şey yapmayacağım ha. La oğlum, kasanı patlatacağım. Aldığım parayla ben de, şöyle de ben de, sizlerle neler var haydi söyleler. Neyse. Arkadaşlar, buradaki videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir dakika, bitirici yapayım şöyle. Evin dışında. Evet arkadaşlar. Buradaki videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyse like atıp abone olup bildirim zilini tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.